Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız? Siz umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bayağıdır video yüklemiyorum. 5 gündür falan, 5 gün 6 gün mü oldu bilmiyorum, tam emin değilim. Yani gameplay maçı sizlere atmak istiyorum. Hangi maça girsem direkt ölüyorum, hem de hileye karşı. Artık bıktım günlerdir ben <laughs> oyun oynamıyorum. Zaten WinnerPass 9'dan mı öyle bir şeyim. Yani bugün sizlere gelecek olan 48. sezon WinnerPass ödüllerinin yani birkaç tane silah bir de kas desenlerini göstereceğim. Yani part 2 gibi bir şey olacak. Arkadaşlar ödülleri göstermeden önce abone değilseniz abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İlk önce şöyle Uzi desenimiz var. Güzel bir Uzi deseni yani. Kullanışı bence güzel bir desen olmuş. Bir de böyle UMP desenimiz var. Güzel bir desen, yeşil. Ben sevdim ama kullanmam, bende geliştirebilir var. Yani geliştirebilir hazır olan o dükkanda alınan. Bir de böyle bizon desenimiz var. Güzel bir bizon deseni. Ben sevdim şahsen, gelir alırım kullanırım. Çok güzel olmuş. Bendeki olandan daha güzel bence. Böyle bir kas desenimiz var. Bunu daha önce göstermiştim galiba. Bir tane böyle var. Sadece 3 leveli gösteriyor sanırım. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu diğer daha önceki daha güzeldi. Bu kask deseni. Yani bu da güzel ama ben ilkini daha çok beğendim. Yani ilki daha güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu ödüller hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz hangi silah desenini beğendiniz? Hangi kask desenini beğendiniz mi? Yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.